Ve Sanayi Odası 1. Organize Sanayi Bölgesi'ne ve faaliyet gösteren firmalara da kaliteli hizmet verebilmesi amacıyla araç filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda 1. Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'ne bir adet vakumlu yol süpürme aracı kazandırıldı.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası 1. Organize Sanayi Bölgesi'nin temizliği için yeni bir araç tahsis etti. Malatya 1. OSB Yönetim Kurulu üyeleri Özcan Dündar ve Ramazan Babacan'la birlikte temizlik aracını inceleyen Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu, yeni araçla temizlik personelinin iş gücünün rahatlayacağını ifade etti. OSB'nin şehrin gelişimine katkı sunduğunu ifade eden Sadıkoğlu, Gaziantep ve Kayseri'yi rol model aldıklarını söyledi.
Organize sanayimizi nitelikli hale getirmek istiyoruz. Rol model olarak hedefimiz bir Gaziantep gibi, bir Kayseri gibi nitelikli bir organize sanayiye Malatya'nın sahip olması. Malatya'ya yakışan da budur. Buraya gelen giden yurt dışındaki firmalarımızın özellikle nitelikli organize sanayisini görebilmek adına temizlik, hijyen ve buranın disiplinli, düzgün bir yapıya ulaşması. Toplam 200 tane fabrikamız var. Yeni açılan arsa ve organizasyonlarımızla ilgili, yeni genişleme alanımızla ilgili çabalarımız bu noktada devam ediyor. Bakanlıklardan aldığımız destekle. Bununla beraber daha da genişleteceğiz.
Kış